Çok acayip bir örnek daha, hasarlı binalara girmek çok riskli ama Ankara'da bırakın içeriye adım atmayı, yıkıldı yıkılacak halde olan bir binada yaşayanlar var. 10 yıl önce oluşmaya başladı çatlaklar. Bina sakinleri söylüyor bunu. Şikayetler artınca müteahhit binanın temeli olmadığını itiraf etti. Ama hala çözüm için yasal bir sonuç alınamadı.
Binanın temeli yok, depreme gerek yok, zaten başımıza uçacak diye korkuyoruz.
Ölmekten korkuyoruz.
Maraş depremi olduğunda sabah kalktığımda bu duvarım benim yıkıktı. Eğer bu kadar Maraş depremi burayı sallıyorsa, burada deprem olsa herhalde ilk göçecek bina bizim binamız olacaktır.
4 katlı binayı temel atmadan dikti. Temelsiz bina 12 yıldır ayakta ama 600 kilometre uzakta meydana gelen Kahramanmaraş depremlerinden bile etkilendi. Dairelerin duvarları çatladı, sıva ve fayansları döküldü.
Aldıktan 2 sene sonra başladı çatlamaya, biz bina oturuyor diye düşündük.
12 yıldır korku yaşadık.
Deprem bölgesinde bir binada gibi gözükebiliriz ama Ankara Keçiören'de bir binanın içindeyiz. Duvarları işte bu şekilde çatladı. Sadece duvarlarda değil, aynı şekilde binanın yeri de çatladı. İddiaya göre bu binanın temeli yok. Zaten şurada bulunan bu duvarda o iddiayı doğrular nitelikte.
Yani bir duvarın bu kadar ince olduğunu, mesela tuğlaların kırıldığını ben ilk defa görüyorum.
Bizim evimizde çatlaklar var. Benim anneme babama bir şey olacak diye ben çok korkuyorum.
Bina yapıldığından beri sorunlar hiç bitmedi. Birkaç küçük çatlakla başlayan hasarın boyutu giderek arttı. Çatlaklar da yerini derin yarıklara bıraktı. Camlar açılmaz, kapılar kapanmaz oldu.
Onarmaya çalıştınız anladığım kadarıyla ama olmadı.
Kızım hangi birini yapayım? Çekim yaptığınız yerlerde gördünüz her tarafını. Duvarda sıva bile yok.
Ben evimi yaptıramıyorum çünkü üst katım yaptırdı, mutfakları geri düştü.
Sorunu kendileri çözemeyince apartman sakinleri müteahhidi aradı ama hiç beklemedikleri bir yanıt aldılar.
Gidin direkt mahkemeye verin dedi. Ama kendi ilk geldiğinde itiraf etti, ben burayı toprağın üstüne yaptım dedi.
Bilirkişi raporuna göre binada oluşan yarık ve çatlaklardan müteahhit de yapı denetim firması sorumlu. Bina kusurlu ama 11 dairede dolu. Apartman sakinleri son depremlerle uyku uyuyamaz oldu.
Ben tahliye edilip bu binanın yeniden yapılmasını istiyorum.
Önemli olan biz bu bina başımıza çökmeden bizim sesimizi duyurmamız.